Şimdi arkadaşlar ben sizlere bu videomda Sahler marka paspas ile eski paspaslarım arasındaki farkı görüntülemeye çalışıyorum. Eski paspaslarım görüyorsunuz Sahler'in içinde kaldı. Ve kenar kısımları çok da sağlıklı değildi. Kayma yapıyordu. Gördüğünüz gibi alt kısmı bu şekilde. Bakın Sahler ta buraya geliyor. Bakın Sahler burada. Ta burada. Burada bakın. Hala burada ve o, o uç burada. Eski paspasım. Ve şaftın oturma şekli arkadaşlar bakın. Kenarlarda boşluk bakın. Yeni paspaslarım eskilerinden ne kadar geniş. Bakın gördüğünüz gibi ne şekilde sağlıklı oturuyor. Bakın eskisi düzdü. Ve boşluklar vardı gördüğünüz gibi. Hala var. Bakın bu şekilde. Sahler marka tam buraya göre yapılmış. Şaft üstü. Ve bu kısımlar bakın. Eski paspasım burada, Sahler burada. Yani dibe kadar, kanatlara kadar tam bir kaplama yapıyor. Ve bu tam kaplama sayesinde gördüğünüz üzere bakın. Sahler marka çok daha ileride, koltuğun altında bitiyor. Eski paspasım burada bitiyor. Yaklaşık benim parmak ölçmemle tam olarak net iki parmak daha uzun ve ileride içeri giriyor. Aynı zamanda da ayaklarınızı çamurunu uzattığınız zaman da dışarıya çıkmalarını engelleyecek arkadaşlar. Çünkü yan yükseklik var. Bunlarda da bariyerler var. Gördüğünüz gibi bir santim, bir santim bariyer var ama bu bariyerler, eskilerindeki bu bariyerler pek de işe yaramıyor. Şu anki Sahler marka paspaslar kadar arkadaşlar. Eski ve yeni arasındaki farkı size bu şekilde göstermeye çalıştım. Gördüğünüz üzere duruş şekli. Ve gördüğünüz gibi şu anda eski paspasımın durma şekli ve yeni paspasımızın durma şekli arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bakın. Ayak kısmı da bu şekilde oldu. Güzel oldu. Gördüğünüz gibi tam kanatlara sıfıra sıfır geldi. Buradan da gördüğünüz üzere kanatlara sıfır geldi. Burada bir mandalım var benim. Tabi altta gizli bir çekmece var. O çekmecenin mandalı bu sebepten dolayı bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi eskisi ve yenisi. Şimdi eskiyi alalım. Şöyle gösterelim bir daha. Bakın. Şöyle göstereyim. Şimdi eskiyi çıkartalım buradan. Ve işte yenisinin duruşu arkadaşlar. Eski ve yenisi arasındaki fark.
Gördüğünüz üzere eski paspasımız yeni paspasımızın içine giriyor arkadaşlar. Kanat kısımlarını görüyorsunuz, boşluklar bırakıyordu ve bu şekilde katlanmalar oluyordu. Ama artık yeni paspasımızda böyle sorunlarımız yok. Şunu alalım. Gördüğünüz üzere yeni paspasımız kanatlarla birlikte tam bir kaplama yaptı. Şöyle göstereyim bakın. Megane. Megane iki sedan bu araç arkadaşlar bu arada. Megane iki sedan. Gördüğünüz üzere bu şekilde Sahler marka paspasımızın araca uyumluluğu. Ve arka kısımlar gördüğünüz üzere. Kaldırıyoruz eski eskilerini ve yenilerinin duruşunu gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sahler marka paspasımız Megane iki sedan için arkadaşlar.